Arkadaşlar merhaba.
Masaüstü.
Bir önceki videomuzda Office'in bilgisayarımıza nasıl kurulacağını anlatmıştım. Ee, kurulum canlı bir şekilde kurulum yapmamıştık. Çünkü Office'i kurmak e, biraz zaman alacak ve e, akabinden şu anda benim mevcut olarak kullandığım ayarları tutturmak, onları tekrar yapmak bayağı bir zaman alacak. O yüzden orayı biraz hızlı geçmiştik. Orada da söyledim, fazla bir zorluğu olmadığı için hızlı geçiyorum şeklinde ifade etmiştim. Şimdi Office programını kurduktan sonra masa üstüne simgelerimiz düşmeyebiliyor. Genelde düşmüyor. Ben ee, çok Office kurdum. Kendi bilgisayarıma, başka bilgisayarlara kurdum. Ben Office iki bin on üç, on altı ve on dokuzda, hatta on, iki bin onda dahil masa üstüne uygulama simgelerinin düşmediğini gördüm, biliyorum. Bu durumda ee, simgeleri kendimiz elimizle eklememiz gerekecek. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim.
İçerik.
Evet. Office'i kurduktan sonra Windows on kullanıcıları Windows sekiz nokta bir, sekiz de dahil başlat menüsüne başlat tuşuna bastıktan sonra buraya Word yazıyoruz.
Arama kutusu yazınız.
Yani Excel'de yazabiliriz, Word'de yazabiliriz. Yani Office uygulamalarından herhangi birinin ismini buraya yazmamız gerekiyor. Ee, sebebi e, biraz sonra yüklü olduğu, yani kısa yolun yüklü olduğu klasöre hızlı bir şekilde gideceğiz. Burada Word'u bulduktan sonra uygulamalara başlıyoruz.
WordPad, Word. WordPad. Word mail, Word, Word. WordPad, Word. WordPad, Word, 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 Word. Bağlan menüsü liste kutusu.
Evet. Bastıktan sonra
Boş. Boş.
burada dosya konumuna aç diye bir seçenek bildiriyor.
Boş. Dosya konumunu aç. beş içinde iki.
Buraya enter'lıyoruz.
Programs. Öğe görünümü çoklu seçmeli liste.
Buraya girdikten sonra burası Programs, yani bizim başlat menüsündeki kısa yollarımızın bulunduğu bir klasör.
Programs.
Burada W ile
Windows donatıları. Windows seri, Windows A, Windows Sys, Windows yönetimsel, yedi zip, bir Word.
Word uygulamasını buluyorum. Üzerindeyken uygulamalar.
İçerik menüsü. Aç.
Buradan
G, Y, K, S, Sky, Uyum, Baş, yedi zip alt, C, R, Microsoft, Format, Picos, gö, gönder, görev, ö, gönder alt menü.
gönder, gönderi açıyorum.
Belgeler.
Buradan
Bluetooth aygıtı, fax alıcısı, fax alıcısı, format, f, format, p, masaüstü kısa yol oluştur.
masaüstü kısa yol oluştura enter'lıyorum.
Menü çubuğu, menüler.
Gördüğünüz gibi masa üstüne gelelim.
Masaüstü, liste görünümü, seçildi. Word, yirmi yedi içinde yirmi yedi.
Bakın Word şu anda masa üstümüzde simge olarak oluşmuş durumda. Bir kısa yol olarak L N K e, kısa yol olarak oluşmuş durumda. Şimdi Excel'i de atalım.
Programs. yedi, İzaslatır, Excel.
Excel'e geldim.
İçerik menüsü, aç.
Uygulamalara bastım. Kısa yoldan Rize'nin R'si ve Manisa'nın M'si, masaüstü Manisa'nın, yani masaüstü diyebiliriz, Manisa'da diyebiliriz.
Belgeler.
M'sine basarak Excel'i de masa üstüne hızlı bir şekilde gönderdim.
Menüler kapatıldı. Programs.
Bakalım.
Masaüstü. Excel. yirmi sekiz içinde yirmi sekiz.
Evet, Excel burada mevcut.
Benim e, kendimde uyguladığım bir alışkanlığım var. E, dilerseniz siz de o şekilde yapabilirsiniz. Göstereyim hızlı bir şekilde.
Yazınız. E. Edirne.
Ben burada e, Office uygulamaları Word, Excel şeklinde adlandırılmış. Ben bunların başına Office iki bin yedi iki bin üçte olduğu gibi Microsoft Office şeklinde e, yazmayı çok seviyorum. Bu şekilde
Microsoft. Office Excel.
Office Excel şeklinde yazıyorum.
Excel. Liste görünümü. Microsoft Office Excel. yirmi sekiz.
Bu şekilde kullanıyorum. M'ye basarak hepsi elimin altında oluyor.
Word. yirmi. Yazını.
Aynı şekilde onu da
Liste görünümü. Microsoft Office Word. yirmi sekiz içinde yirmi yedi.
aynı şekilde e, yazdım. Bu şekilde kullanmayı seviyorum.
Menü. Görünüm.
E, tavsiye ederim. Bence e, şahsi kanaatim güzel bir e, kullanım oluyor.
İçerik menü. Men.
Masa üstünde ekledikten sonra direkt uygulamayı bu şekilde başlatabiliriz. E, uygulamamızın kısa yolları, yani en son Office yüklediysek burada Windows on sistemlerde sekizde var mı hatırlamıyorum şu anda.
Arama kutusu yazını.
Aşağı doğru indikçe
Tüm uy- E-Devlet kimlik kartı uygulama. En son ek. E-Devlet kimlik. En son eklenenler.
burada en son eklenenler diye bir bölüm var. Burada Office'in e, uygulamalarını görebiliriz. Yani burada da kısa yolları var. Dilerseniz buradan da Office uygulamalarını e, açabilirsiniz, işlem yapabilirsiniz. Masa üstüne almak bence daha kısa yol e, ve daha güzel. E, masa üstüne kullanarak da e, yani masa üstüne koyarak da kullanabilirsiniz.
Liste görünümü.
Onu da biraz önce zaten gösterdim. Evet, e, konuyla alakalı söyleyeceklerim bunlar.
İçerik
E, her sorularınız olursa yorum kısmında yazabilirsiniz. Kanala abone olarak e, en son eklediğim videolardan anında haberdar olabilir. Eğitimlerimizi kaçırmadan izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.